Başlayabilir miyiz bize?
Ahlak konusu İslam açısından çok temel bir konu. Bununla ilgili söylenecek çok şey var. Bunların bir kısmı İslam'da ahlakın nasıl olduğuyla ilgili, bir kısmı ise ahlakın temelinin ne olduğuyla ilgili daha felsefi düzlemde. İslam ahlakıyla ilgili Kur'an'a bakarsak bununla ilgili birçok düsturu çıkartabiliriz. Mesela darlıkta olsan bile veren bir cömertlik var Kur'an'da.
Hı hı.
Körü körüne ataları takip etmemek mesela bu ahlakın bir düsturu. Yakınların aleyhine olsa bile ayakta tutulması gerekli bir adalet bu ahlakın bir düsturu. Diğer taraftan zalimlere karşıt durmak. Hazreti Musa kıssasında gördüğümüz gibi, Nemrut'ta karşıt, Hazreti İbrahim'de olduğu gibi ve Kur'an'daki birçok kıssada gördüğümüz gibi e, güçlünün yanında değil, haklının yanında durmak o ahlakın e, bir ilkesi. Kınayanın kınamasından korkmamak, Allah'ın rızasını her şeyden önems- fazla önemsemek bu ahlakın en önemli bir düsturu. Yani Kur'an'da ahlakla ilgili böyle çok geniş bir perspektif veriliyor.
Hı hı.
Bir de felsefi açıdan şöyle bir konu önemli. Tamam, ahlak var diyelim. Bu ahlakın temeli ne? Burada benim savunduğum bir ahlak, felsefe ve Allah diye de bir kitabım var. Savunmaya çalıştığım şey şuydu.
Evet.
İçimizdeki ahlak duygusunun Allah'ın varlığını gösterdiğinle beraber ancak Allah varsa ahlakın mantıksal bir temeli olduğunu savunmaya çalıştığım kitabımda. Şöyle düşünelim. Bir ahlaki sistemin insanı diğer canlılardan ayırt etmesi ve ahlaka insanı, toplumu ve hukuki yasaları aşkın bir otorite gösterebilmesi lazım ki, dikkat edin, mantıksal bir temeli olsun. Ha, ahlak mantıksal temel olmadan da yürür. Onu hiçbir zaman iddia etmiyorum. Hı. Nitekim birçok ateist, dindarlardan, birçok Müslümandan, Hristiyandan daha ahlaklı olduğu da hepimizin şahitlik ettiği bir şey. Ama felsefi açıdan bakarsak bunun mantıksal temelinin ne olduğunu da sormamız lazım.
Evet.
Bir, bana göre Allah'a atıf yapmadan insana ayrıcalıklı bir yer ahlakta göstermesi mümkün değil. Bu da birçok açıdan çok önemli, insana ayrıcalıklı bir yer göstermeniz. Niye? Mesela tavukları pişirip yiyoruz.
Hı hı.
Arının balını alıyoruz. Fakat arının balını aldığımızda buna hırsızlık demiyoruz.
Evet.
Tavukları pişirip yediğimizde bunda bir sorun görmüyoruz. Ama herhangi birisini pişirmeye kalksalar insanlarda bunda bir sorun görüyoruz insan öldürmede. Veyahut da e, herhangi bir insanın malı alınsa bunda da bir sorun görüyoruz, değil mi? Ahlak, demek ki ahlakımızın çok temel bir unsuru insana ayrıcalıklı bir yer vermek.
Evet.
Ellerimizi yıkadığımızda bakteriler ölüyor. Bunda bir sorun yok. Ama herhangi bir yerde insanları bomba atıp öldürseniz bunda sorun var. Bunun mantıksal temeline. Burada çok önemli bir soru var felsefi açıdan. Diğer taraftan şöyle bir soru var. Toplum aşkın bir şey yoksa o zaman toplumu aşkın olduğunu ahlaki yasanın hissediyoruz. Mesela toplum kültüründe, mesela Hindistan'da belli dönemlerde eşlerin ölümünden sonra karıları yakılıyordu.
Ha böyle bir şey diye hepimiz içten isyan edesimiz geliyor. Ya böyle bir şey olur mu? Yani kocası öldü diye.
Evet.
Ama o toplumun kültürü gibi bir mazereti hiçbirimiz kabul etmek istemiyoruz. Veya Naziler döneminde işte öjenik kuralları vardı. Neydi? Belli özürlülerin, Yahudilerin, oradaki başka toplumların, Çingenelerin birçoğunun sistematik bir şekilde öldürüldüğü bir şey vardı ve oradaki hukuk da belki bunu garanti altına alıyordu. O hukuk ne olursa olsun o ahlaki yasaya karşı çıkıyorduk. Demek ki toplumu, hukuk yasalarını ve kültürünü aşkın bir otorite lazım. Şimdi ahlaki yasası içimizde düşünürsek öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan söylemeyeceksin gibi bu bize kendini dayatıyor. Ve hukuku ve toplumu aşkın bir şeymiş gibi dayatıyor. Peki o zaman nedir bunun zemini diye sormamız lazım. Toplumu ve hukuku aşkın. Ha, tek tanrılı dinler Allah'ın var olduğunu ve Allah'tan bu yasaların geldiğini söyleyerek içimizdeki ahlak yasasının bağlayıcılığına, toplumu ve kültürü aşkın bir otorite olduğu için Allah e, bunları aşkın bir yasanın kaynağı olduğunu da göstererek mantıksal bir zemin oluşturuyor.
Burada soru şu mu hocam? Niye ahlaklı olmalıyım? Yani bir insan olarak niye ahlaklı olmalıyım?
Tabii.
Bunun temeli ne olmalı yani? Neden ben ahlaklı bir birey olarak hayatımı sürdürmeliyim?
Tabii biz mantıksal temeli felsefede hep sorgularız. Fakat diğer taraftan psikolojik çalışmalar bize şunu gösteriyor. Mantıksal temelin dışında içimizde bir ahlaki duygunun temeli var. Özellikle son yirmi otuz yıldaki psikolojik çalışmalar şunu gösterdi. Çok ufak çocuklarla bu çalışmaların birçoğu yapıldı. Daha konuşma çağında olmayan çocukluk döneminde bile insanlarda, bütün insanlarda dikkat edin, ahlaki bir yapı kazanma, ahlaki bir sistemi öğrenmeyle ilgili bir altyapıyla doğuyor çocuklar.
Hı hı.
Mesela iki yaşından küçük çocuklara kuklaları seyrettiriyorlar. O kuklalardan bazı kuklalar engelleyici kuklalar, bazı kuklalar yardımcı kuklalar. Bar, e, ve buradaki ondan sonra çocukların önüne kuklaları getirdiğinde e, bariz bir şekilde çocuklar yardımsever kuklaları o engelleyici, mızıkçı kuklalara tercih ediyorlar. Hatta nötr bir kuklayla mızıkçı kuklayı getirseniz nötrü mızıkçıya tercih ediyor. Nötr kuklayla yardımcı kuklayı getirseniz yardımcı kuklayı tercih ediyor.
Evet.
Yani daha konuşma çağında olmayan çocuklar ahlak gibi çok kompleks kavramlarla alakalı olan kararları verebildiğini görüyoruz. Ha buradan psikologlar da şu kanaate vardılar.
Evet.
Demek ki doğuştan insanın içinde ahlaki kavramları gibi kompleks kavramları edinmeyle ilgili bir altyapı doğuştan zihnimizde olması lazım ki bu şekilde çocuklar bir öğrenme süreci getirmeden böyle ahlaki akıl e, ahlaki kararlar verebilsinler. Çünkü ona akıl yürütme denebilir mi o şüpheli. Ha buradan tabii şunu görüyoruz. Bütün insanlarda Bir ahlaki temel yapı var. Bana göre bu neden ateistler, agnostiklerin hepsinin ahlaklı olduğunun da bir açıklaması. Çünkü ahlaki olmak insan olma durumumuzla ilişkili. Nitekim bana göre otuzuncu sure Rum suresi onun otuzuncu ayetinde dinin fıtrattan verildiği söyleniyor. Ve insanlar da bu fıtratın olduğuna da ayette dikkat çekiliyor. Dikkat edin Rum suresinde.
Evet.
Ve buna yönelmek geçiliyor. İnsanları Allah onun üzerine yaratmıştır diyor ayet.
Evet.
Ve bunda da asla bir değişiklik bulamazsın diyor. Şimdi dikkat edin, bütün insanlarda olan bir şey fıtrat durumu. Ve tabii dinin de en önemli unsurlarından birinin burada ahlak olduğunu düşünelim. Şimdi bütün insanlarda olan bir durum ama ayet yine insanların çoğunun bundan habersiz olduğuna da dikkat çekiyor. Fıtratın da böyle bir durum olduğuna ilgili. Ha, insanların hepsinde olan ve Allah'ın bizi bulmaya davet ettiği bir şey olduğuna göre demek ki belli bir akıl yürütme, düşünmeyle açığa da çıkması lazım orada bir delil olduğuna göre.
Hı hı.
E tam da ahlaki yapımızda böyle bir şey gösteriyor. Hepimizin içinde var, iç yapısında. E, belli bir akıl yürütmeyle şeyle de yine aynı kanaate varabiliyoruz. E, veyahut da akıl yürütme sürecimiz olmasa da içten gelen belli eğilimlerimizle ahlaki bir yapıya doğru meyilli oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Fakat burada sorun şu, yani ahlaki olmak e, bir fıtri durum. O surenin işaretlerinden biri bu. Sadece bununla sınırlı değil fıtri durum.
Hı hı.
Fakat fıtrattan gelen bir şeyi uygulamanın mantıksal bir temeli olmaz sadece. İçimden fıtri gelip mesela yemek yiyorum. E, yemek yemezsem kimse beni ayıplamaz.
Evet.
Ama fıtri durum diyelim ki öldürmemek, çalmamak ama öldürmeyip birisi öldürürse, çalarsa onu ayıplıyoruz.
Hı hı.
Ha, bunun bir mantıksal temelinde ne olduğu önemli.
Evet.
Allah'tan gelen yasalar olması, dinin ahlaki emirleri insanlara ulaştırmasıyla bu fıtratımızda olan yapının ayrıca bir mantıksal temeli de oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani fıtratımızdan gelen yapı bizim o dinin getireceği ahlaki sistemi aramamızı, ona meyletmemizi sağlıyor.
Evet.
Ama ona mantıksal temel oluşturmaya yetmiyor. Dinle bunun gelmesi, Allah'ın buyruğu olması, fıtrattan gelen yapının mantıksal temel bulmasını da sağlıyor.
Evet.
İnsanlık durumu fıtrata uymakla beraber mantıksal temeli de arar.
Hı hı.
Ha, akılın ve böyle fıtratın buluşmasını ise bu yüzden bana göre tek tanrılı dinler bu ahlaki emirleriyle en güzel şekilde sağlıyorlar.
Evet.